Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi soralım bakalım, milyonlarca yürek tek soru. Ne zaman arayacak? Bir bakalım iletişim ne zaman gözüküyor? Ay, Azize kartı geldi direkt. İmparatoriçe Azize. <clears throat> Arkadaşlar bu kişi, bir şey söyleyeyim mi? Ee, ya sizin böyle çok ciddi bir bedduanızı aldı ya da e, kalbinizi o kadar kırmış ki bir şekilde gün yüzü görmüyor şu an. Bakın çok ilginç bir şekilde bundan bir önceki videoma gelirseniz aynı enerji çıktı burada ve şu an bunu desteklemiş oldu. İlahi adalet var ya, öyle güzel tecelli ediyor ki şu an. İnanamazsınız, bakın inanamazsınız. Ve çok bilinçli biri. Ayağına taş değse şu anda size yaşattığı şeylerden dolayı olduğunu biliyor. O yüzden çok tehlikeli ve çok sıkıntılı bir durumda olup kendisi. Buna emin olun. Burada e, duyguları artık çok baskın geldiği için ve diyor ki ben seninle ilgili yaşadığım tüm bu üçüncü kişi problemlerini, aramızdaki o baskı, kıskançlık, e, anlaşmazlık problemlerini hepsini artık geriye atmak istiyorum. Ve ben seninle sağlıklı olarak ilerlemek, yürümek istiyorum. Öyle bir ruh hali var şu anda. Ve e, bu kişi aranızda engel olarak gördüğü her şeyi ortadan böyle kaldırmaya çok hazır ve kararlı gözüküyor. Bu engel neyse artık, işte aile engeli olur, arkadaşı olur, uzaklık, mesafe olur, işte üçüncü bir partner etkisi olur. Her neyse bununla alakalı gerçekten artık bir eylem noktasına gelmiş. Bu sizin için çok güzel bir şey. Avantajlı bir noktadasınız. Ben diyor hep duygularımla davrandım. Çok pısırık davrandım. Ve o yüzden e, hiçbir zaman bu ilişkide sağlam böyle bir e, duruş sergileyemedim. Hep böyle korkak bir enerji, pasif. Doğru, pasif. Doğru kelime o. Pasif bir enerji demiş. Ama artık ben olgun biri gibi davranmak istiyorum ve bu ilişkinin, sana verdiğim duyguların, sevginin, hissettiklerimin artık arkasında durmak istiyorum.
Benim için çok değerlisin. Ben senin diyor hiç kimseyle yaşamadığım şeyleri yaşadım. Hiç kimseyi hissetmediğim duyguları hissettim. Çünkü sen bana tamamen ön yargısız geldin. Yani siz ona öyle bir yaklaşmışsınız ki e, hiçbir şekilde sizin yanınızda farklı biri gibi davranma ihtiyacı hissetmemiş. O kadar böyle kendisi olabilmiş ki bu onun için çok büyük bir özgürlük. Yani onu tamamıyla böyle tüm saçmalıklarıyla, tüm şımarıklıklarıyla, işte tüm artık aklınıza gelen her türlü negatifliği <laughs> düşünebilirsiniz. O şekilde kabul etmişsiniz. Yani onu o olduğu için sevmişsiniz. Değiştirmeye çalışmamışsınız karakterini. Ve buna çok hayran. Çünkü ilk defa gerçekten biriyle bu kadar sağlıklı bir bağ kurmuş ve bu kadar rahat açabilmiş kendisini. Ki ne kadar açsa bile çok aşırı gizemli ve ketum bir enerjisi var. Ona rağmen olabildiğince böyle kartları açık bir şekilde sizle paylaşmış yaşantısını. Bu kişinin iletişimi arkadaşlar, e, baktığımız noktada bakın bize dörtlü bir vade veriyor ama dörtlü vade illa e, dört hafta sürecek, işte dört ay sürecek gibi düşünmeyin. Bu bize ayın dördü olabilir, on dördü olabilir, yirmi dördü olabilir. E, dört gün içerisinde olabilir, dört hafta içerisinde olabilir. Ama hani dört hafta sonra gibi direkt algılamayın. Geniş olarak dört haftalık bir enerjiyi alalım. Ve bu dört haftalık süreç içerisinde mutlaka bir iletişim, sıcak, pozitif barışmaya yönelik bir iletişim geleceğini söyleyebiliriz. Çünkü onun için çok masum ve temizsiniz. Ve diyor ki yani sen benim aslında hayatımı birleştirebileceğim, yuva kurabileceğim, geleceğime taşıyabileceğim birisin. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Bunun farkına geç de olsa vardım. Hadi bir de konuşturma kartı seçelim videomuzu kapatmadan. Harfler var ama harfleri söyleyesim gelmiyor niyeyse. Özellikle L, yani Lüleburgaz'ın L'si, T, M ve U. L, T, M, U. Bu harflerden olan birinin enerjisi. Üç eril seçtik. Üç dişil seçtik.
Eril kart diyor ki, senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun? Benden sürekli ilgi ve sevgi beklemek yerine sevgimi anlamak için kelimelerime, <laughs> kelimelerime değil davranışlarıma odaklanmalısın. Güzel. İkinci kartımızda diyor ki, bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın. Senin benim için anlamın büyük. Resmen İmparatoriçe kartında anlattığımız durum geldi bakın. Senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sana sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de zamanla kendimi keşfedeceğim. Ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmem beni biraz kaçırabilir diyor. Ve üçüncü kartta diyor ki, sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum. Biz ona telepatik bağlantı diyoruz canım. Ve dişil enerji diyor ki, canım benim, canlarım benim ya, kurban olayım. Çaresizlik kartı. Sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim. İkinci kartımız keşif. Şimdi ruhum evrim geçiriyor. Kalbimi senin sevginle keşfettim. Yaşamın kendisiyim. Kanımla, canımla ruhun evrenindeyim. Ve son kartta diyor ki surat asmıyorum. Ne zaman tartışsak ya beni dinlemiyor ya da ciddiye almıyorsun. Tartıştığımızda bile hep benden alttan almamı bekliyorsun. Çoğu zaman öfkemi içime atmak zorunda kalıyorum. Gerçek duygularımı ve düşüncelerimi dinlemeye bile tahammül ol- tahammülün olmaması beni üzüyor. İyi olanları her zamanki gibi aldık, kabul ettik. Hepinizi öpüyorum. Benim kızım da geldi. Miau. <laughs> Hoşçakalın.